Konumuz son yıllarda milyonlarca insanı etkileyen, yuvaları yıkan ve insanları intihara sürükleyen bir şey. Evet, konumuz kumar bağımlılığı. Kumarın aslında şansla pek bir alakası yok. Nörolojik bir işgal gibi düşünebiliriz kumarı. Adeta beynimizin ödül sistemine giren bir virüs gibi. Kaybedince bırakmamak ve daha fazla oynamak, zararını karşılamak, zararını karşılasa dahi daha sonra da onu da kaybetmek. Kumarın olayı aslında bu biraz. Çünkü kumar paramızdan önce irademizi teslim alan bir virüs. Beynimiz on binlerce yıl avlanmak ve hayatta kalmak için evrildi. Ödül ihtimali motivasyonumuzun ana kaynaklarından bir tanesi oldu. Kumar bunu kötüye kullanıyor. Bilim buna değişken oranlı ödül sistemi diyor. Bazen kazanır, bazen kaybedersin. Ve işte tam bu belirsizlik dopamini en sert şekilde patlatan şeydir. Yani kazanırken değil, kazanmadan hemen önce dopamin en üst seviyeye çıkıyor. Kumar oynayan biri kazanmayı değil, kazanma içerisindeki o umudu bağımlılık haline getiriyor. Kumar bağımlıları bir süre sonra para için oynamaz. Aslında oradaki his için oynamaya devam eder. Ve o his kontrolü tamamen ele geçiriyor. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Kumar bir oyun değil, bir endüstridir. Oranlar matematiksel olarak tamamen sana karşı ayarlanmıştır. Yani kaybedeceksin. Başından bu böyle belli. Sistem öncelikle sana küçük bir miktar veriyor. Daha sonra onu parça parça ya da bütünüyle hızlı bir şekilde geri alıyor. Geri alırım düşüncesiyle daha fazla oynuyorsun. Daha fazla oynadıkça daha fazla bağlanmaya başlıyorsun. Bu bazılarımıza sadece para kaybı gibi görünebilir. Fakat aileler dağılıyor, insanlar hayatlarından oluyor, kendine saygısını kaybediyor. Çok ilginç bir bilgi var. Kumar bağımlılığı kokain bağımlılığıyla aynı beyin bölgesini etkiliyor. Aynı reseptörler, aynı dopamin yolu, aynı çöküş. Bir kumar bağımlısı bağımlı olduğunu bilir. Ama kontrol bende yanılgısı hiçbir zaman peşini bırakmaz. Kumar bağımlılığı bağımlılıkların aslında en sinsi olanlarından bir tanesi. Çünkü görünmez. Kimse fark etmez, kimse acil servise gitmez. Bu bağımlılıkta kimse kolunda serumla acil servisten, hastaneden evine geçmez. Ama hayatı uyuşturucu bağımlılığı gibi aynı şekilde bitirir. Kumar sadece rulet ya da kağıtlardan ibaret değil. Kumar bugün cep telefonlarımıza indi. Slot uygulamaları, bahis siteleri, loot box'lar. Zaman içerisinde teknoloji de geliştikçe kumar da kendi içerisinde evrimleşiyor. Adı değişiyor fakat mekanizma değişmiyor. Her zaman aynı. Peki kumar bağımlılığından bir çıkış var mı? Evet var, merak etmeyin. İlk olarak bir kumar bağımlısı ben bağımlıyım dediği anda ilk adımı atıyor. Çıkış planı şu. Bütün hesaplarınızı kapatıyorsunuz. Ekran süresini düşürüp dopamininizi resetlemeye çalışıyorsunuz. Zaman içerisinde dopamininizi azaltıyorsunuz. Bir bağımlı kesinlikle kurtuldum dememeli. Çünkü bağımlılıklar zaman içerisinde illaki nüksedebiliyor. Her zaman bu anlamda tetikte olmak ve kendini korumak çok önemli. Paranıza sahip çıkamıyorsanız para yönetimini mutlaka bir tanıdığınıza, bir sevdiğinize devredin. En önemli noktada profesyonel destek geliyor. Eğer bunların hiçbirini yapamıyorsanız mutlaka mutlaka profesyonel destek almaktan çekinmeyin.